Diyanetin ücretli memurları Allah'ın kitabının bir kısmını anlatıp bir kısmına hiç değinmemeleriyle laik devletin emir ve yasaklarını Allah'ın emir ve yasaklarının üstüne çıkarmışlardır. Dolayısıyla Kur'ani emirler onlar için hiçbir şey ifade etmemektedir. Cenaze namazlarıyla ilgili tutumları da bunun en açık göstergesidir.
Cenaze namazları.
Allah fasıkların, münafıkların namazlarının kılınmamasını, mezarları başında durulmamasını emrederken, diyanet memurları herkesin de bildiği gibi önlerine konulan cenazenin hayattayken mümin ya da kafir olduğuna bakmaksızın herkesin namazını kılar ve kıldırırlar. Önlerine getirilen ateist, kominist, İslam'a düşmanlığı herkes tarafından bilinen bir kafir, bir müşrik, Müslümanları aldatan bir münafık dahi olsa pek çok dünyevi menfaatlerden dolayı herkesi Müslüman statüsüne koyarak cenaze namazlarını kılma ve onlara dua etme bedbahtlığına düşerler. Şimdi bu konuda birkaç tane örnek verelim.
Merhabalar, Mehmet Pişkin ben. 16 Ekim 2014 sabah saatlerindeyiz. Doğrudan konuya gireyim. Bu bir intihar notu. Bu sabah yaşam defterimi kapatıyorum. Bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Bir konu. Vasiyetim var. Şöyle ki, herhangi bir dini inancım yok. Allah'a da inanmıyorum. Gömülmek istemiyorum. Bunu bir şekilde bu iş aileyle çözülecek bir konu olduğunda Berna bu konuyla ilgilenirse, hani benim bu isteğime saygı gösterip bu konuda belki yapılacak bir şeyler hukuki nasıl yürüyor bilmiyorum. Yardımcı olursa çok memnun olurum. Gömülmek istemiyorum. Bir kadavra yapsınlar, bilimsel araştırmalara versinler bedeni. İşte çocuklar iskeletimle falan oynasın. Çok dağılmayacağını zannediyorum. Olmadı balıklara atsınlar. O da güzel bir şey. Ama mezar istemiyorum. Kesinlikle gömülmek istemiyorum.
İntihar etmeden önce çektiği videoda Allah'a inanmadığını açıkça ifade eden Mehmet Pişkin'in cenaze namazı Müslüman yerine konularak Diyanet tarafından kıldırılmıştır.
بالموت والفناء فاعتبروا يا أولي الأبصار، تفنى الخلائق ويبقى الواحد القهار، رجل منكم من أهل التوحيد رحمه الله.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Lillahil Fatiha. Muhterem cemaat, bu merhum hakkında ne dersiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Bilhassa yakınları haklarınızı helal eder misiniz?
Efendim? Hayır, ben Türkçe ismi.
Meryem Nur.
Hanım. Meryem Nur. Meryem Nur. Şimdi birazdan inşallah cenaze namazını kılacağız. Meyyiti merhume Meryem Nur hanımefendinin.
Buradaysa imam ve rahibin birlikte dua ettikleri bir cenaze töreni görmekteyiz.
Bismillahi ve ala milleti Resulillah. Min ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Of your servant, Fawn Peace. Do not count her deeds against her, for in her heart she desired to do your will. As her faith united her with your people on earth.
Bazen de namaz kıldırma memurları cenaze yakınlarına yalakalık yapmak için şov amaçlı dualar yaparken artık yalakalıklarıyla onları bile isyan ettirirler.
Ya Rabbel Alemin. Ehli Beyt'in, evladı Resul'ün civarı devletlerinde bulunduğumuz Eba Eyyub el Ensari Hazretlerinin, Fatih Sultan Sümbülü Sinan, Seyyid Nizam Merkez Efendi ve Kibar Evliyaullah'ın, Anadolu'yu bizlere yurt yapan, vatan yapan Malazgirt Fatihlerinin merhum Gazi Mustafa Kemal Paşa ve silah arkadaşları.
Kes masalı. O kadar yeter. Yaptın doğru. Tamam. Tamam.
Merhum ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Diyanet imamları bir yandan tağuti sistemin güvenlik güçlerinin cenaze namazlarını kılıp onlara dua ederken, bir yandan da onlarla çatışmada öldürülen örgüt militanları için dua ederler. Bu da garip bir çelişki oluşturmaktadır.
Buradaki görüntülerse Türkan Saylan'ın cenaze töreninden. Hayattayken İslam karşıtlığıyla tanınan Türkan Saylan'ın söylemlerinden şimdi bazı örnekler verelim.
Bir de bu arada tabii bizim Atatürk ilkeleriyle bağlantılarımız var. Biz ilkokuldan başlayarak, ailemizden başlayarak ciddi bir Atatürkçülük eğitimi aldık. Ve ondan sonra bakıyorsunuz ki laik Türkiye Cumhuriyeti de bir takım terslikler de oluyor. İşte bir takım radikal İslamcılar çıkıyor, işte kızları örtüyorlar, eve kapatıyorlar, işlerden çıkıyor kadınlar çalışmasın diye. Bir türlü düzelmiyor yani kadının konumu. Bir de radikal İslamcı akımlar sırasında işte inançlar nedeniyle kafanızı örtünüz deyip kızları politize ederek kullanmaya başlıyor.
Çağdaş eğitimin yerine yaratılışla simgelenen hurafeleri getirmek, gençleri laik cumhuriyet yerine İslami yönetime sürüklemek için her türlü parasal kısıntılar, baskılar en üst düzeye varmıştır. Sevgili kardeşler, biz bu cumhuriyetin laik düzeninin, demokrasisinin, çağdaşlaşmanın gerçekten temelimiz olduğunu bilincindeyiz. Eğitilmiş bir toplumun yaşayacağı bu güzeller güzeli topraklarda laik cumhuriyetimizi her türlü siyasal İslam'ın baskı ve kadrolarından uzak, sonsuza dek yaşatma gücüne sahibiz. Türkiye asla ve asla şeriat özlemcilerinin çağ dışı yöntemine ve uygulamalarına alan olmayacaktır. Geçit vermeyecektir. Bu böyle biline. Hep birlikte haykırıyoruz. Biz şeriata karşıyız. Biz şeriata karşıyız.
Biz çocuklarımızın, kızlarımızın, erkeklerimizin sıralar üzerinde namaz kılmasını değil, bale yapmasını istiyoruz.
İşte yaratılışa hurafe diyen, Allah'ın şeriatına düşman olan, hatta çocukların namaz kılmasına bile tahammül edemeyecek kadar İslam karşıtı bir kafir olan Türkan Saylan'a cenazesinde Diyanet müftüsü bir belamın nasıl dua ettiğine bir bakalım.
Üç çeyrek asırlık ömrünü insan sağlığı ve insan eğitimine adamış örnek bir şahsiyet var. Allah ona gani gani rahmet eylesin. Ailesine sabrı cemil versin ve tüm sevenlerinin başı sağ olsun. Allah bu hizmetlerinden dolayı merhumeden razı olsun ve ruhu şad olsun.
Değerli dostlar, Kur'an-ı Kerim'de Zilzal Suresinin 7. ayetinde Allah şöyle buyurur. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Her kim zerre ağırlığınca bir hayır yaparsa mutlaka karşılığını görecektir. Allah'tan ömrünü, canını, malını, her şeyini iyilik için harcayan merhumeye rahmet ve mağfiret diliyoruz.
Belam'ın ayetleri saptırmasına karşın burada şu açıklamayı yapmamızda fayda var. İyilik yapanlar elbette karşılığını ahirette görecektir. Ama bu ancak iman edenler olacaktır. Yoksa Türkan Saylan gibi imansızların amelleri boşa gidecektir.
İnkar edenlerin ve Allah yolundan alıkoyanların amellerini Allah boşa çıkarır. Kim imanı inkar ederse onun amelleri mutlaka boşa gider, ahirette kaybedenlerden olur. Allah onların amellerini boşa çıkarmıştır. Bu onların Allah'ın indirdiklerini beğenmediklerinden dolayıdır. Allah da bunun için onların amellerini boşa çıkarmıştır.
Evet, ayetleri gördünüz. İşin gerçeği Belam'ın saptırdığı gibi değil, işte tam da ayetlerde anlatıldığı şekildedir.